Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Öncelikle buradaki bu bir sürü dağınıklık için sizden özür dilerim. Ama şimdi hepsini halledeceğim. Bugün size mutfaktan açılış yapıyorum. Sebebimize de gelelim. Yarın akşam çaya, evet çaya misafirimiz var. O yüzden ben hazırlığımı akşamdan yapma mecburiyetindeyim. Yarın çalışıyorum çünkü. En azından dedim ki bugün böyle bir açılış yapayım. Mutfağım kirli, mutfağımı toparlayayım. Ondan sonra yapacağım hazırlıklarımı da sizinle paylaşmış olayım. Hem bir misafir hazırlığı için size fikir olur, hem de ben bu işi yalnız yapmamış olurum. Böylelikle motivasyon kaynağı olmuş olursunuz benim için de. Ee, şimdi bugün ne yapacağım onu söyleyeyim. Dün akşam kek çırptım. Ben yarını bilmeden kek çırptım. Çok az, azıcık iki üç dilim yediler. Ben yemiyorum çok fazla. Göstereyim size de. Şöyle şurayı yediler, gerisi kaldı. E, atmak istemediğimden dolayı düşündüm ne yapabilirim? Bu keki e, çevireceğim. Şöyle ki muz, krema e, ve birazcık çikolatayla, belki biraz pudra şekeri çünkü biraz şekeri az olmuştu. Ben de yerim düşüncesiyle az yapmıştım. E, normal bildiğiniz bir kek, kakaolu sade bir kek bu. Muzu ezeceğiz, kremasını üzerine dökeceğiz. İşte ondan sonra çikolatayı eriteceğim, bir tarafta duracak. Sonra belki yarım bardak süt, yarım çay bardağı da kremayla yoğuracağım. Böyle kıvamı tok olacak şekilde topçuklar elde edeceğiz. Ondan sonra onu Hindistan cevizi, tarçın, yani istediğiniz sizin zevkinize göre herhangi bir şeyin içine bulayıp böyle servise hazır hale getireceğiz. Özellikle akşamdan yapmak istememdeki sebep bunun da sonra anlatacağım başka bir ikramlığımın da bir gece dinleniyor olması olur. Bir gece dinlenmesi gerektiği için. Şimdi e, bu birinci ikramlığım. İkincisi yufkam var. altı tane mi? beş taneymiş. beş mi ya? altı ya. altı altı. beş diye çok korktum. Şimdi altı tane yufkadan da şöyle bir şey yapacağım. Yufkaları tek tek açacağız. Biz açmıyoruz. Hazırı açılmışını alıyoruz canım. E, beceremiyorum o kadarını henüz. Yufkaları açıyoruz masaya. Bunların hepsini ayrıntılı göstereceğim ama olur da unuturum diye anlatayım dedim. E, hazırladığım bir harç olacak. Süt, yağ, yumurta, biraz yoğurt, peynir karışımından bir sos elde edeceğiz. Böyle açtığımız ilk kat ortasına harç, tekrar yufka, tekrar harç, tekrar yufka, tekrar harç diyerek böyle bir üç tane yufkayı tamamlayacağız. Rulo halinde katlayacağız. üç parçaya bölüp tepsiye koyacağız ve buzluğa atacağız. Buzluğa atmamın sebebi de bunun bir gece dinleniyor olması benim için önemli. Belki birazcık da soda olmadığından dolayı kabartma tozu koyacağım içine bu arada. Sonra yarın misafirlerim gelmeden bir yarım saat önce onları böyle dilim, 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 dilimleyeceğim. Ondan sonra fırına atacağız.
Ve çok güzel, çok lezzetli bir börek olacak. Üçüncü tarifime geçiyorum. Sosisli milföy. Onu da şöyle yapıyoruz. Milföyü eriteceğiz. Yani çok fazla değil ama yumuşayacak şekilde. Milföy yumuşadıktan sonra sosisleri içerisine koyup katlayacağız. Sonra üzerine yumurta sarısı sürüp fırınlıyoruz. O da e, sosis biliyorsunuz böyle kenarlarına çizgi attığımızda şişen, kabaran, kızaran bir şey. Milföy hamuru çıtır çıtır. İkisi birleşince çok güzel bir lezzet oluyor. Bunu yarın yapmayı düşünüyorum. Çıtır çıtır ve sıcak olması için. Ondan sonra bir de kuplarda tiramisu yapacağız. Onu da kedi dili bisküviyle yapıyoruz. E, labne peyniri kullanıyoruz. Süt kullanıyoruz yine. Bu şekilde hepsini halledeceğim. Şimdi öncelikle <clears throat> yemekten kalktık. Ondan sonra biraz dinlendim. Bulaşıkları yıkamadım nasıl mutfağa girişeceğim diye. İlke'yi uyuttum ve kendimi mutfağa attım. Bu yüzden önce mutfağımı toparlayalım. Hadi bakalım. Sizi şöyle biraz daha geri alayım. Ben başlıyorum. Kolay gelsin. Evet, mutfağımı toparladım. Şimdi önce rulo böreği yapmak için gerekli harcı hazırlayalım. Siz de buyurun. Şimdi önce şöyle yapıyorum. Size de görsel olarak gösterebilmek için. Burada yaklaşık olarak bir bardak kadar yoğurdum var. Bir bardak ve suyu. Ee, sonra üç çeşit peynirden yapacağım. Burada bir beyaz peynirim var. Bir inek ezine peyniri. Evet, ezine peynirim var. İki tane de yumurta kırdım içine. Şöyle derince bir kapta. Sonra burada aslında bu iki bardak ölçüsünde yaklaşık olarak dört yüz seksen beş yüz milim civarı. Yarıya kadar süt, yarıya da, yarıya kadar da sıvı yağ, ayçiçek yağı doldurdum. Bunu da yine buraya boşaltıyorum. Burada da kaşar peynirim var. Bu peynir zaten eriyeceği için rendelemeden küçük küçük doğrayacağım şimdi onu da.
Şekli şemali çok önemli değil bu noktada peynirin. Çünkü zaten peynirin amacı belli. Erisin. <laughs> Maksat o. Bunu da bu peynirlerin içine atıyorum. Sonra yoğurdumu dökelim. Kabartma tozu. Şimdi bunları karıştıracağız. Hmm. Yoğuracağız. Peynirler çok olduğu için kıvam alacak. Bu noktada içine tuz koymuyorum. Çünkü zaten peynirlerim tuzlu peynirler. O yüzden iyice böyle tuzlatmamın bir anlamı yok. Ama elim dondu. Evet. Keşke önce onları bir ezecek yardımıyla ezseymişim dedim. Şimdi bir kepçe yardımıyla buradaki sosu tekrar şöyle bir karıştırayım. Gözüküyor değil mi? Sonra üzerine döküp yayacağız.
Burada çok önemli olmaz. Her yerin eşit dağılsın diye bir uğraşa girmeye gerek yok. Özel bir uğraşa. Çünkü zaten hali hazırda üzerine dökeceğimiz katlar için de aynı şeyi yapacağımızdan dolayı istediği yerde durabilirler. Çünkü zaten bir üst katman onu karşılayacaktır. Boşlukları dolduracaktır. Sadece şu kenarların iyi yapışması için sos olmasına dikkat edelim. Tamam. Şimdi ikinci katı da yine üzerine seriyorum. Yine aynı şekilde soslayacağım. Bu sos da buraya yeterli. Yine yayalım. Evet. Şimdi şöyle azıcık sıkıştırarak ve kenarlarını katlayalım. Gördünüz mü? Böyle bir rulo yaptık. Şimdi bunu e, benim aslında üçe bölebilirdim ama dediğim gibi yufkalar biraz küçük çıktığından dolayı üçe bölemiyorum. O yüzden bunu ikiye bölüp streçleyip buzluğa atacağım. Böylelikle kesimi de çok daha kolay olacak donduğu zaman. Önce bir ellerimi şöyle azıcık yıkayayım. Evet. Şimdi böreğimizi ikiye bölüp tepsimize alıyoruz. Ya da tepside bölüyoruz. Çok ağır.
Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, ilk ikramlığım böreklerim buzluk için hazır. Bunların üzerini streçleyip buzluğa atıyoruz. Ama şurada dursun şimdilik. Evet, şimdi geldik ikinci tarifimize. İkinci tarifimde de e, az evvel gösterdiğim keklerim vardı ya. O kekleri pişmeyecek bu yapacağımız tatlı. O kekleri ne yapıyorum? Hemen böyle bir ufalıyorum. Ondan sonra içine buradaki malzemelerimizi ekleyip yoğuruyoruz. Şimdi keklerimden bir kısmını ufaladım. Çok vakit kaybetmemek için. Sonra burada üç tane muz var. Aslına bakarsanız normalde orta boy büyüklükte bir muz yeterli olabilir. Bunları ezeceğim. Evet, burada üç tane muzum var. Dediğim gibi orta boy olsaydı muzum, yani ortadan biraz büyüğe yakın bir muz olsaydı bir tane yetecekti bana. Ama muzlarım hem çok ince hem de çok kalın, şey kısa olduklarından dolayı ben böyle üç tane muz soydum. Onları şimdi böyle eziyorum. Muzumu da ezdim. İçine döküyorum. Sonra burada e, yarım bardak sütüm var. Bu sütü de böyle gezdirelim. Ama ölçülü gidelim sütte, çok fazla dökmeyelim. Çay bardağının yarısı kadar bir kremam var. Çiğ krema. Bunun da bir kısmını boşalttım. Şunlar var ya, bu kremalardan. <coughs> Burada da pudra şekerim var. Biraz da pudra şekeri atalım. Hepsini attım. Şimdi bunları karıştıracağız. Ve yoğuracağız. Evet, şimdi Hindistan cevizimi böyle bir tabağa boşaltacağım.
Nararanam. Evet, bu da bizim doyuran diye de aslında hitap edilen kek, muz, süt, pudra şekeri ve birazcık kremayla oluşturduğumuz tatlılarımız. Bunlar da yarına kadar dinlenecekler. Şimdi sırada tiramisu var. Hello! Ben herkesten özür dilerim. Neden? Çünkü dün dedim ki üç, e, yok iki ya da üç tiramisu dedim ve şarjım bitti. Bir, daha doğrusu tam olarak şöyle olmuş. Bir kısmını çekmişim, bir kısmını çekememişim. Şarjım bitmiş ve ben fark etmemişim. O yüzden e, o kısımları ne yazık ki koyamıyorum. Şimdi şöyle ben ikramlıklarımı tabii ki hazırladım. Size de şöyle bir masamı göstereyim diye hem de videonun kapılış, kapanışını yapalım diye tekrar açmak istedim. Umarım bir gün bizzat tiramisu ve e, sosisli börek için, sosisli milföy için tekrar birer video çekerim. Şimdi soframı gösterelim. Burada keklerden yaptığım topçuklar, dünkü buzluğa atıp beklettiğimiz o hmm, rulo börek, tiramisum bir böyle yaptım, bir de böyle kuplarda yaptım. Milföy sosisli milföy hamurum, börek, böreğim, fıstık, işte çerez falan. Böyle bardaklarımı da hazırladım. Çayımı demledim.
Evet, işte böyle.
İlk hoş burada.
Gel.
Kucağıma birlikte kapatalım videomuzu. Hoppa! Şimdi buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. El sallar mısın benim yerime? Bay bay. Hoşça kalın de. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.